Çok değerli engelli dostlarım, çok değerli engelli aileleri, kıymetli hemşehrilerim, belediye meclis üyesi arkadaşlarım, siyasi partilerimizin değerli temsilcileri ve bugün burada bizlerle olan tüm değerli dostlarımız. Öncelikle geçen yılda yapamadığımız ve birbirimizi özlediğimiz için sabırsızlıkla beklediğimiz bu akşam için hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, engelli ailelerinin yani sizlerin neler yaşadığını yedi buçuk sekiz yıldır çok daha iyi anladım. Bir kaldırımı geçmenin ne kadar zor olduğunu, bir kat apartman dairesi yüksekliğe çıkabilmenin ne kadar güç olduğunu, engelli arkadaşımızın çarşıya pazara gitmesi için aşması gereken zorlukların ne olduğunu bu yedi buçuk yıl içerisinde çok daha iyi anladım. Ama bir şeyi daha çok iyi anladım. Engelli ailesi olmak nedir? Onu çok iyi anladım. Çünkü sizler engelli yakınlarınız için tabiri caizse hayatlarınızı feda ediyorsunuz. Sizler birçok kısıtlamayla karşı karşıyasınız. Biz de bu güçlüğü, bu zorluğu görüp bildiğimiz için iki bin yirmi iki yılı içerisinde tüm engelli dostlarımıza bir müjde vermek istiyoruz. Engelli dostlarımızın gün içerisinde vakit geçirebileceği Engelli Rehabilitasyon Merkezi ve Günübirlik Engelli Yaşam Merkezi'ni bir gönüllü hayırseverimizin katkısıyla iki bin yirmi iki yılı içerisinde yapıp sizin hizmetine sunacağız. Sizler, sizler bize telefon ettiğinizde bizler engelsiz taksimizle gelip engelli dostumuzu sizlerin evinden alıp sizleri en azından gün içerisinde yapacağınız bir sosyal aktiviteye ya da ihtiyaçlarınızı karşılamak üzere evinizden ayrılmak zorunda olduğunuz belirli bir saat diliminde rahatlatabilmek için o merkezimizi inşallah bir aksilik olmazsa hayata geçireceğiz. Çünkü engelli ailelerimizin yavrusunu kimseye emanet edemediği bir dünya düzeninde herhalde yerel yönetimine, Burdur Belediyesi'ne emanet edeceğini düşünüyoruz ve bu yüzden de bu projeyi en kısa zamanda hayata geçirmeyi planlıyoruz. Sizleri seviyoruz. Sizlerin anlayışına, zaman zaman toleransına sığınarak hatalar istemeden de olsa yapıyor olabiliriz. Lütfen bu konularda bizlere uyarın. Niyet iyi niyet olduktan sonra ki geldiğimiz günden beri kaldırım çalışmalarımızı başladığı yerden ya da bize bırakıldığı yerden aralık verdirmeden devam etmeye çalıştık.
Belediyemize ait tüm tesisleri ulaşılabilirlik açısından engellilerimizin kullanabileceği noktaya getirmeye gayret, gayret gösterdik. Yine de eksiğimiz varsa her biriniz birer gönüllü, fahri belediye personeli olarak bizler için, sizler için çalışabilirsiniz. Bu özel günde yine bizleri yalnız bırakmadığınız için, salgına rağmen bu salonumuzu doldurduğunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Günümüz güzel geçsin, afiyet olsun. Yine eski günlerdeki gibi hep birlikte eğlenelim. İyi akşamlar diliyorum.
Değerli başkanımıza çok teşekkür ederim.